Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar
Stinging Strokes'le
video çekeceğiz arkadaşlar. Granny oynuyoruz. Granny 1. Çoğunuz biliyordur bu oyunu. Hemen başlayalım direkt. Ama video abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar ben Stinging Strokes linke koyacağım arkadaşlar benim YouTube kanalına. Oradan araştırabilirsiniz. Ben Berat'la kuzenim arkadaşlar. Bunu kendi kanalımda da belirtirim. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Bugün sıra sıra Granny'yi bitirmeye çalışacağız. İlk Berat başlayacak.
Evet arkadaşlar. Ben şöyle bir kırayım da şurayı. Oo tamam. Gördüm onu. Gördü beni ya. Tamam. O geliyor.
Car key'i bul. Orada şey var. Önemli car key'in arkasında car key'in anahtarı var ya. Oradan o anahtarı aç. Orada %90 kesin oradadır o hammer.
O önümde şu anda. Tamam gitti.
Ben hızlıca.
Benim şu an buradan gitmem lazım. Şunu düşüreceğim ve hemen aşağı ineceğim. Şöyle düşürdüm. O muhtemelen sesi duyup gelecek. Ben de biraz ses açayım arkadaşlar. Geldi. Aşağı indim. Koş koş koş. Şu an en alt katı ineceğim. Biraz yavaş mı ya? Tamam. Şimdi ben arabaya geldim. Burada ne yapacaktık? Bir bakalım. Tamam, burayı açık kalsın. Umarım gelmez. Bu ne? Tamam, silah geldi ya. Geliyor. Benim acilen saklanmam lazım. O sandığa gideceğim. Hayır. Oho. Oradan nasıl çıktı ya?
Evet arkadaşlar, şimdi benim sıram. Arkadaşlar ben bu oyunu biraz daha fazla iyi biliyorum. Hadi bakalım day 2. Hızlıca tamam. Direkt dışarı çıkmamız lazım bizim. Sen çıktın mı dışarı? Yok. Hızlıca o zaman dışarı çıkmıyor.
Ben gittim.
Oo.
Silahın şeyini bulmuştum.
Sana görünürlük kalitesi daha iyi. Tamam. Buradan direkt burada değil. Tam oraya ses çıkaralım.
Arkadaşlar baksanıza, aşırı hızlı davranıyor.
Kitabı ne sandın?
Gördü seni ha yalnız.
Bak sesi geliyor.
O kapıyı nasıl zorluyor?
Aman gitti.
Zorluyor kapıyı.
Ha.
Tamamdır. Tam gitti. Hiçbir şey yok be. Aa. Bittim. Buradan gideceğim. Bakayım orada inşallah. Hiçbir şey yok.
O ne?
O not.
Nasıl? Size çıkardım yalnız. Bu şey bu benzin.
Kartı lazım. Şu şurada kalsın.
Tamam.
Arabayla mı kaçacağız?
Yani istediğimiz gibi kaçalım.
Bu anneanne biraz zorluyor insanı. Arabayla kaçalım bence.
Dikkat et.
Kas.
Biraz kasıyor arkadaşlar. Bazen oluyor çünkü bu arada çok...
Orada duruyor.
Nerede ya? Göremedim.
Gördün mü?
Yok tamam boş ver.
Gördün mü?
Tamam gördüm.
Burayı geçemeyiz.
Gelir o bence.
Şu çekmeceleri izleyelim arkadaşlar.
Ama hemen gelebilir, dikkat. Bunda ne var?
Açtı kapıyı.
Açtı tamam.
Şimdi bunu serbest bırakamayız. Oraya kapı koymuş. İnşallah karpuz vardır.
Dolapları aç.
Spesiyel ki tamam, çok iyi.
Biraz sakin Arda.
Abimiz çok ciddi.
Gördün dibinde.
Nasıl giriyor?
Dibinde. İşte trapleri var. Onu baga soksan.
Ya
Arkadaşlar baga sokabiliyor.
keyfi kaçar bence biraz ya. O da diğer bir videoda olsun arkadaşlar.
Evet.
Hayır.
Gittim.
Çok iyi.
Son anda nasıl seni fark etmedi ya?
O sesi duyabiliyor benim. El nerede?
Çabuk çabuk.
Spesiyel key, spesiyel bir yerlerde olacaktı. Ben çok iyi hatırlıyorum da.
O galiba arabanın o taraflardaydı sanki ya.
Buraya gelsin. Biz eve gireceğiz.
Bak kapıyı zorluyor.
Ha, zorluyor. Yavaş zorluyor bu.
Tamam şuradan git.
Yavaş. Tamam. Bura bak, buraya save key lazım.
Tamam. Sevgili ben tutarım aklımda.
Arabam
Benzin de almıştı.
Aa, dur burada da.
Hiçbir şey.
Aha.
Special Engine Port.
Onları ben biliyorum.
Sparkle. Burayı kaybettirebilirim.
Akü. Save key vardı. Bunu unutmayalım.
Sevkiyi buraya bırakalım ya.
O save değil ya.
Ay special.
Save key neyi yapıyor ya?
Oraya çabuk şuradaki var. Gördüm.
Yerde sanki bir şey gördüm ama. Oh, Uğur.
Ödüm koptu.
O nasıl oldu? Oradan nasıl vurdu?
Kalbim küt küt atıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl vurdu ya? Ben çok korkmadım ama bayağı bir vurdu.
Hızlıydı.
Tamam arkadaşlar. Tamam, ben direkt bir dışarı çıkayım. Dibimde. Beni şu an kovalıyor. Arkama hiç bakmak istemiyorum.
Granny biraz hırslı bir insan.
Tamam, sandığa girdim. Son anda girdim ya. Tamam, şu an burada. Beni görmez muhtemelen. Hala bekliyor ya. Tamam. O gitsin. Arada o çekiç neredeydi ya? Hatırlıyor musun?
Çekiç mi ben sanki o şeyin orada var ya. Karkiyi açarsan orada olabilir. Bence.
Arcane neredeydi işte?
Karki onu bulmam lazım işte.
Gördü. Yine gördü ya. Ben şurada bekleyeceğim. O geldiği gibi aşağı ineceğim.
Do you want to play hide and seek?
Ne diyor ya?
Seni görebiliyorum. Seni görebiliyorum diyor.
Allah. Ben buradan şimdi nasıl çıkacağım ya? Kapan koymuş. Ses çıkardım. O gelecek. Hadi ya.
O save key var ya, oraya açınca kesin şey çıkabilir.
Geldi.
Ne bileyim key çıkabilir.
Hayır ya. Oyaladı bizi.
Hayır. Gittim ben. Vurdu ya.
Evet arkadaşlar, şimdi benim sıram. Bakalım. Day 4, day 6'ya kadar zamanımız var. Ama bizim bu amacımız oyunu bitirmek arkadaşlar. O yüzden biz oyunu bitirene kadar yapacağız, deneyeceğiz. Şu kan lekeleri benim çok şey ya, dikkatimi bozuyor. Biraz ses açayım çünkü duyamam. Tamam,
Arkadaşlar ses çok gelmeyebilir.
ya bak geliyor gelmiyor devam ediyor.
Bak yapsana Arda.
Bug'ı nasıl yapayım? Bug'ı
Bir bug'ı gösterelim.
böyle arkadaşlar full açıp kapatıyorsunuz.
Nasıl oldu?
Hızlı yapmadım.
Arkadaşlar ama bir kere yapmıştı arkadaşlar, olmuştu.
Yapabilir miyim?
Son günümüz. Şöyle biraz sesi kısacağım.
Bug istersen kendi yatağında yapabilirsin. O daha iyi olur.
Ama o gelene kadar uzun.
Ses çıkar. Vazo.
Bu başka bir videonun konusu olsun ya da ya, değil mi? Bu şimdi çıktı.
Battery al. Aşağı in. Oradan aşağı in.
Şeyde. Tamam Arda, bir saniye. Hayır. Çek şunu.
O, bırak onu oraya. Bir bırak. Drop de. Drop de. Gir o kutuların arasına aç. Kutular kutular. Orada değil, bazen bir şey çıkabiliyor. Tüfeğin o şeyini de al.
Tamam. Ama bizim önce hangisini götürmemiz lazım?
Bence tüfeği götür. Kar battery daha uzun sürer.
Nerede bu?
Orada.
Burada bu biz muhtemelen vuramaz. Gidiyor. Şu an biz burada sıkıştık yani. Burada hiçbir şey yok başka. Orada. Beni bulabilir.
Bak yine.
Gördü. Bekliyor arkadaşlar ya. Ha neyse, birazdan gidecek.
Kapan koydu. Bence istersen sal çünkü şöyle yapar. Son gün ya, imkansız yapmamız.
Bence de.
Sal. En azından bug'ı yapıp yok o zaman ölmez. Git direkt yanına erkek gibi.
Yanlış yerden gittim ya. Bu duyuyor mu acaba bizim sesimizi?
Evet duyuyor.
Görmüş.
Sağ bence. Direkt.
Ben salmayı çok düşünmüyorum. O zaman gidip bug'ı yapalım bari.
Yok o zaman ölmeyiz ki.
Ben de bir deneyeyim. Belki benimkisinde olur.
Bence hiç deneme çünkü hani yine oyuna başlayamayız. Tamam. Geç işte. Aşağı atla direkt istersen.
Boş ver ya, ölelim.
İşte oradan aşağı atla.
Geliyor. Bu son gün arkadaşlar, o yüzden bir tur daha deneyeceğiz.
Evet, acaba nasıl öldürecek? Ya ben biliyorum da nasıl öldürdüğünü ama. Aa, çok sıkıcı bu ya.
Şimdi buraya kötü, ben bir kesim istiyorsanız.
Arkadaşlar mideniz bulanıyorsa kesebiliriz. Ya da direkt bu gönül şeyini kapatalım.
Siz kapatın.
Biz kapatırız.
Biz göstereceğiz. Arkadaşlar görüyorsunuz.
İsteyenler kapatabilir. Biz kapatmayacağız.
Burada.
Evet. Burada kapatın arkadaşlar.
Siz anladınız zaten ne olduğunu.
Adamın boynu kırıldı. Bir de üstüne.
<laughs> Söyleme söyleme. Bu arada arkadaşlar burada bir bu kapana basınca kapanıyor arkadaşlar. Buradan girelim direkt. İlk tur bu sefer sende olsun.
Tamam, ben çünkü
Benim sıramdı zaten.
eşyaların yerlerine bakayım.
Arkadaşlar bir ses gelmiyor olabilir. Çünkü ses açıkken çok gelmiyor bizim sesimiz. İdare edin. Duymaya çalışın.
Ben hallederim o ses konusunu ya.
Halledebiliyorsan hallet. Şimdi sen ne yapacaksın şimdi? Buradan bir
Oradan çıkacak.
ama aşağı tarafları da bak yani.
Bak.
Tamam, gitmesene dibine.
Yok, ilk defa hammer deme yok.
Hamur değilmiş ya.
Wrench. Hammer olsaydı var ya.
Burada bir şeyler olur belki. Biz bütün çekme gördü.
Arkadaşlar burada size neneyi gösterelim.
Gördü gördü. Oo girdi.
Nene burada uyuyor.
O arkadaşlar Granny'nin kızı.
Bakamadım da.
Bakamadım da.
Granny'nin kardeşi.
Kardeşi değil ya, onun kızı, ben hatırlıyorum. Videolarda öyle diyordu arkadaşlar. Ya kızı ya da kardeşi onu öldürdü. Öleceksin.
Ya bunu almak çok önemli.
Şey ya, hızlı olması. O dolabın içinde bir şey vardı.
Ay son anda.
Son anda. Şu an buradan aşağı in bence.
Zaten öyle yapacağım.
Öyle.
Mükemmel.
Onu öldürmüş ki arkadaşlar, kızını ya da kardeşini. İşte biz de onu ellememiş çalışacağız. Çünkü ellediğimizde oyun değişiyor, zorlaşıyor. Biz size anlatırız.
Kargamızda ne var bakalım. Bu ne ya?
Ne anahtarı bu? Bu da ses çıkartıyorsun ya yalnız. Unutma.
Aa, padlock.
Tamam.
Padlock.
O çok çok lazım o.
Padlock çok iyi.
O bize aşırı lazım. Ben tutuyorum yerine.
Tamam, sen o yerini tut. Benim hafızam küçük biraz.
Umarım unutmam.
Batarya de orada.
Tamam, şu an hatırlıyorum.
Burada bir şey olabilir.
Şöyle aç.
Bir şey yok.
Yok ya.
Bunu mu açmıştı? Evet.
Evet. Bunu dikkat et, önüne çıkmasın. Umarım çıkmaz. Tamam, buradan gidiyordun delikten. Arada delikten git.
Bunu da gelmişken halledelim ya.
Evet. Nasıl delikten gidecektim bak. Tak o üstteki yere.
Evet. Çok iyi. Birkaç adım kaldı. Onu da halledersek.
Motorun üst kısmını yapmalısın.
Bir de fuel.
Şu delikten gitmelisin. Delikten.
Tamamdır. Gerisini yukarı.
Yukarı gideceksin. Ben hatırlıyorum.
Evet.
Yukarı. Galiba bir yukarı. Yok, tam buradaydı. Bunu kapıya.
Şimdi
Tamam. Bu da ne biçim odalar yapmış ya. Bir aç şu sandıkları.
şey burada olabilir. Evet. Bu neydi? Witch handle. Witch handle ne işe yarıyordu?
Bu ne ya? Bir kalksana bir ayağa. Bir bakalım. Bu ben hatırlıyorum da.
Dilimin ucunda ya.
Gelebilir buraya. Orada ne var o dolabın içinde? Ha, zıpkın mı gibi?
Zıpkın vardı ama bizim onun için şey gerekiyor.
Ama
Aa! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
oha.
Şehadet getirdik.
Sana vurabilir şu an.
Onu arkadaşlar, onu serbest bırakamayız çünkü.
Arkandan vurmasın.
Ay! Arkamdaymış.
<laughs> Ben biliyorum.
Agasa. Agasa.
Bak yap.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır ya.
Ah be. O dolaba girmeyecektin. Çok büyük bir hata o. Ama iyi dayandın. Tebrikler.
Rica rica. Ya nasıl bir yerde kaybedebilirim ya?
Sıra bende.
O şeyin yerini de değiştirmiş olabilir.
Tamam. Şimdi ben buradan.
Evet, değiştirmemiş.
Tamam.
Çok mükemmel davranış.
Tamam, güzel. Bu neydi? Bu o kapının. Ben biraz oynarken çok gidemiyor.
Remote kontrol. Al onu. Aşağı katayım.
Tamam. Ben hep buradan gidiyorum ya.
Burada pek oraya gir bakayım, bir şey lazım var. Hiçbir şey.
Hayır. Lan gir. Gittim ben.
At onu aşağıya at.
Abi.
At. Tamam gitti.
Atamadım ya. Gitti mi ama?
İnşallah gitmiştir ya. Gitmiştir, bizi uğraştırmasın.
Olmadı ya. Orada çekilmedi o şey. Hemen öldüm ya. Daha 3 günümüz var.
Bitiririz bence ya. Zaten arabamda fazla bir şey kalmadı. Video uzun oldu sanki biraz.
Çok 30'u geçmesin. Üst kata çık. Bence düşmemişti.
Düşmüş.
Nasıl düştü ya? Gördü seni yalnız. Dışarı çıksana.
Yo hani padlock açacağım ya.
Doğru ama dikkat et, oradan gelebilir. Aç hemen aşağı in. Seni takip ediyor.
Bu sede böcek ilacı.
Bunu ne yapıyoruz? Ona sıkıyor muyuz?
Böceği sıkacaktık galiba.
O böcek nerede işte? Böcek yok ki oyunda.
Galiba oyunda böcek var.
O örümcek miydi ya? Hani üst katta.
Ay çık git. Çık git. Çık git. Çık git.
O spreyi unuttuk orada ya.
Oraya bilerek bıraktım zaten.
Ha tamam ya. Dikkatli ol. Gelebilir hemen.
Ben bunu burada bayıltırım da. Elime bir şey lazım.
Koş koş koş.
Tamam da çık.
Öldürecek seni.
Güzel kablo.
Ya arkana bakmadan kaç direkt. Eğil eğil.
Hayır sal. Aga sal.
Abi böyle şeyler hiç güzel olmuyor ya.
İnşallah The Last Day değil.
Daha 4. gecedeyiz.
4. Neden açılmıyor ya? Çok sinirimi bozuyor. Galiba sıra bana gelince The Last Day olacak.
Tamam. Ben direkt şöyle geliyor.
Geliyor gelmek. Dön, git o buzdolabına git bak bence karpuz var mı?
Buzdolabına şimdi bakamam.
Direkt oradan yine dön. Buzdolabına bak. Karpuz varsa çok iyi.
Dur orada ya. Geliyor. Şuraya gideyim ben.
Açılmış.
O geldiğinde direkt ineceğim. Oradan hemen dışarı gideceğim ben. Ya da alt kata mı gitsem?
Atla.
Gitmiş. Ses mi çıkarsak?
Atla aşağı.
Ama yalnız aşağıda olabilir.
O en aşağı inmiştir. Kesinlikle.
Yok yok. Ben bir ses çıkarayım en iyisi.
O ses çıkarmıyor.
Çıkarmıyor mu? Çıkarıyordu.
En aşağı atınca ses. Atla ya.
Hatırladım, seni dinledim. Ben dedim ya.
Ya fake at.
Fake atmam imkanı yok bana göre.
Ama imkanı varmış demek ki.
Tamam. Kapana.
Kapanı.
İşte kapana takıldım ya. Bu son günümüz.
Şimdi
Sonra video kapatıyoruz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, çünkü beceremiyoruz. O sırada ben bitiriyormuşum. Dın dın.
Son günün oyuna hızlı olalım.
Şimdi böcek her şey tamamdır.
Böcek ilacı alt kattaydı.
Bizim şu an çok böcek ilacına ihtiyacımız yok.
Garajın bir üstündeydi böcek ilacı bak.
Bizim buzdolabına bakmamız lazım.
<laughs> Geldi.
Ay, uzubillahimineşşeytanirracim. Ben bu videoda şehadet getiriyorum.
Oradan yapma. Zamanım gidiyor. Bu buzdolabına bile benzemiyor.
Aa, karpuz. Karpuz, melon. Melon. Mükemmel. Aşağı atla şimdi.
Dışarı çık çabuk. Bunu kesip ne yapıyoruz biz anlamadım ben ya.
İnşallah Whitman Key çıkar. Arkadaşlar
İçinden bazen anahtar çıkıyor. Ne çıktı?
Master Key.
O ne ya?
Ya hep Master Key çıkıyor. Bu ne işe yarıyor ya?
Yoruma yazın arkadaşlar.
Canlı yayın olsa daha iyi olacaktı da.
Canlı yayın mı? Canlı yayın olsa baya kötü olur.
Aa, orada çıkıyor.
Bitti. Şimdi bakalım nasıl öldürecek.
<laughs> <laughs> Granny'deki o tatlı iş var ya.
Evet arkadaşlar, çok komik bir sahne var Granny 3'te.
Ya.
Bir tane öldürme sahnesi var, çok güzel. Bak mermi vardı ha masada. Arkadaşlar bu sefer bizi ezecek.
Sen nasıl arabayı çalıştırdın?
Evet yani nasıl arabayı çalıştırdı? Siz sonunu biliyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Like atmayı ve abone olmayı
Unutmayın arkadaşlar. Ve nasıl diyeyim yani, diyecek başka bir şey yok.
Eğer Granny 3 oynamamızı istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin.
Ama önce neydi? 2'yi oynayalım bence.
Bence de 2 ilk önce.
2 arkadaşlar. 2. O zaman görüşürüz ve bay bay.